Sam yanımda.
Tamam, yanındayım. Biliyorum.
Nihayet öğreniyorsun. <laughs> Ne taraftan?
Joel, bu tarafa bakalım mı?
Biz de buraya bakacağız.
Tamam, bakalım.
Burası pek hoşuma gitmedi.
Benim de. Ama başka şansımız yok.
Teli açarsan oradan sürünerek geçebilirim. Aa evet, bayağı büyük bir sıçan.
Tamam. Dikkatli ol.
Ve voilà.
Vola.
Sence bizimle Tommy'ye kadar gelirler mi?
Bilemiyorum. İleride ne olacak göreceğiz.
Tamam. Devam edelim. Bu neymiş? Bir not daha. Birkaç ay boş bıraktım ve dünya hemen boka sarmış. Ne yana dönsen seni öldürmeye kalkan bir hastalıklıyla ya da sağlıklıyla karşılaşıyorsun. İnsanoğlu besin zincirine yeniden dahil oldu aslında. Bu kadar uzun süre sağ kalabilmem mucize. Bu kanalizasyon epey güvenli gibi, sınırlı giriş çıkış sayısı savunmayı kolaylaştırıyor ve içeri biri dalacak olursa da bu labirentte izimi kaybettirebilirim. Güçlü olsam olmasam da hızlıyım. Yukarıda işler düzelene dek burada biraz dişimi sıkacağım. Artık bir süre lağım faresi gibi takılacağım. Sana şans dile. ISH. İsah diye mi okunuyor onu artık? Bilmiyorum da.
Bu taraftan. İleride yol var galiba. İşte burası.
Şuradan çıkalım mı?
Hayır, orası çok yüksek. Bilmiyorum.
Sıkışmış.
Evet, ben de bilmiyorum.
Tamam Joel. Nasıl geçiyoruz?
Bir şeyler düşünmemiz lazım.
Ray sistemi gibi bir şey var. Belki de kullanabiliriz.
Bak, jeneratör var.
Heh.
Henry!
Evet, işe yarıyor.
De bir yerde bir şey bulmuştum ya.
Yine Miles kuvveti şeyi bulmuştum da. Nereden bulmuştum? Ha, buldum. Künyesi. Siz bekleyin, ben geliyorum. İleriye bir bakayım. Abi şunu aşağı atacağız. Kapının orada dursun.
Ha siktir.
Ne? Bunu da siz okuyun. Lan aşağı ineyim.
Aa, yine bu şey.
Atla Ellie.
Güzel fikir, akıllıca.
Ah, bir an önce gidelim buradan.
Jeneratör hala çalışıyor mu baksana.
Hadi hayırlısı. <clears throat> İşte bu.
İşe yaradığına inanamıyorum. Nazar değecek bak. Gitme vakti. Evet, bu konularda bayağı iyisiniz.
İyiymiş. Artık pro olduk oğlum.
Böyle abone olup beğenip yorum yapıp paylaşırsanız sevinirim.
Aa, bu kapı ne böyle?
İçeride insan olabilir mi? Olabilir.
Cidden içeri girecek miyiz?
Oo, loot var burada. Bunu görmemiştim. İlk oynadığımda. Test 3. seviye teçhizatlar için. Süper.
Hey hey. Ses tuzağı.
Ne dedi?
Bir çeşit alarm.
Ben bir şey duymuyorum.
Burada biri yaşıyormuş. Ama artık kimseler yok gibi.
Önemli, lütfen okuyun.
Burada kim yaşar ki ya?
Kapıları kilitli tutun.
Mekanı koruyabileceğini sanan biri olabilir.
Gelen kişiyi tanımadıysanız parolayı sorun. Bağırmak ve ses yapmak yok. Alarmı duyunca saklanma yerine koşun. Ev kuralları. Vay, yeni silah bulduk. Güzel.
<laughs> Mükemmel.
Bir geliştirme daha.
Ellie dur.
Aa, dur bir ya.
Bölüm 4. Arttırılmış yarıçap yerleştirilen
Hey Sam, kaleye geçsene hadi.
Olur.
patlayıcılar muhafaza.
Tamam.
Vuruyorum.
Tamam vur hadi.
<laughs> Evet.
Top oynuyorlar.
Henry gördün mü?
Sessiz olsak olur mu?
Tamam. Affedersin.
Çocuk işte oğlum. Ne olacak? Eğleniyorlar. Oynuyorlar. Hepsi full dolu. Şurada bir şey var. Künye. Okuyalım. Ateş böceği milis kuvveti üyeleri tarafından takılan bir kolye. Ters çevir, oku. Kime ait? Edith Funtius 30158. Tamam. Buradan geldik zaten. Böyle yapacağız. Hadi bakalım.
Duydunuz mu? Hastalıklı.
Şşş, sessiz.
İşte. Evet. Burada yaşayanlara ne olduğunu öğrendik.
Takırdayan olduğuna göre öleli epey olmuş.
Biz devam edelim. Umarım karşımıza daha fazla çıkmaz. Zor bir ihtimal ama.
Lootları bırakmayalım. Ha, buradan mı gideceğiz? Bir dakika o zaman. Şurayı merak ettim.
Burada bir not. Merhaba Suzan. İki satır bir şey yazıp bu yağmur yakalayıcılarının harika bir fikir olduğunu söylemek istedim. Mekandan ayrılmadan su toplamak için acayip zekice bir yöntem. Umarım sorun etmezsin ama çocuklara su tabancası verdim. Tabii haliyle tüm gün beni ıslattılar. Oynamalarını istemezsen söyle, ellerinden alayım. Akşama yemekte görüşürüz. Bu arada ufak bir uyarı. Kaylee yine o özel rulo köftesinden yapıyor. İsa mı? İşte nasıl telaffuz ederseniz. Yanlış telaffuz ediyorsam kusura bakmayın. Biliyorum. Acı çekmediler diye bir şey yazılmış. Bir not daha buradan. Kapana kısıldık. Sanırım diğer herkes öldü. Ufaklıklardan bazıları yanımda kapıya dayanmış hastalıklılar var. Ne kadar dayanabiliriz bilmiyorum. İsa ve diğerleri hayattaysa belki bize ulaşabilirler. İşler iyice boka sararsa elimi çabuk tutacağım. Kelly.
Tanrım.
Şunu ben alayım. Sakın kıpırdama. Bırakılır mı ya? Bunu alayım ben. O bıçaktı gerçi ama pala gibi bir şey. Neyse. Bununla devam edelim. Modifiye etmeseydim onu alırdım. Bu modifiye üstünde şeyler falan.
Hey, buradan çıkabilir miyiz?
Burası kapalı.
Olabilir. Ama fazla yüksekte.
Nasıl? Şey.
Geri çekilin.
Sam!
Ben iyiyim.
Ben yaptım. Yanlışlıkla güvenlik kapısını açtım. Henry kaldırmayı deneyelim.
Bu garip oldu.
Evet, değil mi? Her defasında...
Kıpırdayanlar.
Ne?
Hey, bu şey hiç kıpırdamıyor abi.
Gidin, çıkın buradan.
Sen yakınımda dur.
Henry, hemen gitmemiz lazım.
Onu koruman lazım.
Koşun!
Sakin. Sessizce. Şimdi bize de gelecekler. Buraya.
Sorun yok, tamam mı?
Tamam, biliyorum.
Hadi evlat. Gidip şu çıkış yolunu bulalım.
Olur. Gördün mü?
Arkamda dur. Ben koşunca koşuyorsun.
Tamam.
Bir bitmediniz.
Başardım.
Devam edeceğiz. İyi misin?
Evet.
Şuraya bak. Sınıfa benziyor. Acaba neden koruyamadılar?
Evlat, inan bilmiyorum. Bunu hiç hak etmedikleri kesin.
Aa, burayı bak araştırmamış.
Eskiden burası doluymuş. İnsanla yani.
Öyle duruyor.
Tamam. Biz zaten buradan mı geldik? Anda kalmadı. Şuradan bir crafting yapayım. Devam.
Tamam hadi.
Buradan çıkabilir misin?
İşte oldu.
Aferin evlat.
Biraz sessiz olsaydı iyiydi. <laughs>
Ellie'nin sesi.
Hadi.
Joel, onlar.
Sam!
Ah, çok şükür ya. Koşmamız lazım. Kapı hemen ileride.
Sam!
Koşun! Çok kalabalıklar.
Ellie, kapıdan uzak dur.
Hadi beraber itelim.
Hadi.
Sam! İçeri süründü.
Ne yaptı? Sen ne yapıyorsun sen be?
Bizi kurtarıyorum.
Çabuk ol o zaman.
Tamam hadi.
Herkes yukarı yürüyün. Aptal şey sıkışmış.
Hadi kaldır beni. Şu pencereden çıkacağım.
Geçince kapıyı açarsın.
Hızlı davran.
Hadi sen. Burada kalamazsın.
Peki ya sen?
Bir şey olmaz. Merak etme. Hadi.
Geliyorlar.
Hazır olun.
Tamam. İşte başlıyoruz.
Yürü. Hadi hadi.
Temiz hava.
Ne? Şuna bakın.
Aa, resmen taşak geçiyorlar. Çıkışa yazdığınız için sağ olun.
Nerede bu kule?
Yaklaştık. Hadi gidelim.
Kuleye gidiyorduk, doğru değil mi? Evet. Burada bölüm son olsun arkadaşlar.
Hey.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Nasılsın ufaklık?
Ucuz atlattık ha.
Evet. Birazcık zor geçti ama başardık.
O ekipmanları alalım.
Evet.
Şimdi biliyorum.
İşte orada. Demiştim, değil mi? Ha?
Hadi bir yol bulalım. Sen ne alemdesin peki?
Bildiğin gibi işte. Henry ileyken tek başıma birkaç hastalıklı öldürdüm. Görmen lazımdı.
Bu evlere falan giriliyor.
Güzel.
Yani çok vakit harcar. Sizin vakitlerinizi harcamayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Oynatma listesinden seriyi takip edebilir. Videolarımı haberdar olmak için zili çanını tıklayıp tümünü işaretleyebilirsiniz. Ben de oyunu kaydedeyim. O sırada hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.